Merhaba arkadaşlar, Oyun Kafası'ndan herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Fly Hawaii oyununu oynuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi uçağımız bu. Hawaii Island falan yazıyor arkasında. Gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar bununla suya da girebiliyoruz. Yani tekerlekler kapalıyken suya da böyle iniş yapabiliyoruz. Hemen başlayalım. Böyle. Evet, yükseliyor. <clears throat> Evet, şöyle yerlere arkadaşlar iniş yapabiliyoruz. Böyle inşallah öyle bir yer çıkar. Oraya ineriz. Şöyle yükselelim. Hemen bakalım. Zaten direkt şuradaki yer. Hiç rotayı bozmadan ilerleyelim. Şöyle göstereyim uçağı size arkadaşlar. Rengi renkli, böyle değişik mor, kırmızı, sarı, turuncusu lan, böyle kontrol etmek çok zor. İşte böyle bir uçak. Şöyle yavaşlayalım. Ay, düz şey yapalım ya, yavaşlamayalım da. Şuradaki yere gideceğiz büyük ihtimalle. Hemen yavaş yavaş sakin. Oh. Öyle süzüle süzüle gidelim. E, bu uçak çok hızlı gitmiyor sanırsam. Diğer uçaklar bundan daha hızlı gidiyor yani. Evet, şöyle göster olursam Allah. Uçak güzel bir uçak. Ben Allah, rotayı bozma. Öyle yavaş. Heh. Üh, nereye gitmişiz. Evet, böyle ilerleyelim arkadaşlar. Ya yapacak bir şey yok zaten. Hatta şöyle bir akrobasi hareketi de yapayım. İnelim aşağı tam sıfır seviyesinde. <clears throat> Evet. <clears throat> <clears throat> En aşağı inelim. Şöyle deniz seviyesinden. Evet arkadaşlar, şurada da bir şey var. Gemi gibi. Hemen şöyle onu da göstereyim. Onun da üstüne inilebiliyor ama şu ana kadar hiç bu uçakla orada rastlamadım. Ee, büyük ihtimalle helikopterler falan oraya inebilir. Yani uçakla oraya inmemiz biraz zor olur. Hemen yakınlaşarak göstereyim size. Evet. O mu lan? Abi iskeleymiş ya. Ulan uzaktan görünce de gemi sandım. Öyle arkadaşlar, gemiler var. Helikopter pistiyle böyle biraz uzun bir yol var. Normal bizim pist gibi. Ama yani oraya uçak indirilmez yani, zor olur. Bayağı bir zorlanacağız yani oraya uçak indirirken. Şu ana kadar hiç bu uçak oraya inmi, inmiş yapmadım yani. Hiçbir şey bilmiyorum. Şunu açalım. O yüzden nasıl olur ben de bilmiyorum. Helikopteri de daha hiç sürmüş değilim yani. Helikopteri de çok merak ediyorum. Nasıl bir şey olacak sürüşü. Şöyle. Çok uzun yolmuş ya. Sıkıldım. Yani oyun güzel bir oyun ya. Çok güzel. Uçak sürme. Bir sürü de uçak var. Açılmaları çok zor ama. Uyuu, bak böyle yapınca. Aha. kırk bilmem ne bilmem ne yaz. Neyse biz adaya geldik. Şöyle hazırlanalım. Çünkü birazdan iniş yapacağız. Şurada galiba, orayı da gördüm. Şöyle, yani tamam, şey yaparız. Evet, şöyle yavaşça inelim.
Hmm, gördüm. Şimdi şöyle iniyoruz. Evet. Böyle olursa iyi olur. Birazdan motoru da kısacağım. Tamamdır. Şöyle biraz yapalım. Evet. Dondu. Heh. Lan niye donuyor bu? Aha. Vallahi gidiyoruz. Öyle ama sanırım buraya biz şey yapmayacağız. Burayı. Şu arada şuna basınca, şu arada dedim bu arada. Hatta basalım. Ona bastığın zaman böyle bir şey çıkıyor. Evet diyoruz arkadaşlar ve kendi kendine şey yapıyor. Ama arkadaşlar puanı düşürdü. beş yüz elli üç oldu puanımız. Çok kötü yani. bin ya. Ben bin olarak görmüştüm. Evet. Ay, çıkma bir ya. İşte şunu almıştık. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Lan.